Herkese merhaba arkadaşlar. Yabancı Oyuncu kanalından Azat ben ve arkadaşlar bugün sizlerle beraber Firewatch'tayız ve sanırsam artık bölüm 6 olacak. Kaldığımız yerden tam devam edeceğiz. Bir önceki bölümün sonunda birazcık yanlış anlattım size. Onu düzelteceğim hemen not olarak. Burada müzik bir yüksel verdi. Ben size şurada gate'e gideceğim dedim. Orada yanlış anlamışım. Biz şu tarafa gidecekmişiz. Scout Camp'e. Ve şuradan geldiğimde yol kapalıyken eskiden şu anda şuradaki yol açık oldu. Yani şurası eskiden kapalıydı. Ben gelmiştim buralara. Ve şu an açıldı. Buralarda bir küçük yangın vardı geçen oluşan, biliyorsunuz. O yangın sanırsam burada olmuş ve o yüzden de buraları açılmış. Senaryo gereği böyle olması gerekiyor. Yani Delilah'da konuşuyoruz. O da diyor ki ya biliyorum çok değişik şeyler oluyor ve ben birazcık iyi hissetmiyorum. Yani bu şeyler olan bitenler hakkında çok iyi hissetmiyorum. Umarım her şey güzel olur dedi. Biliyorsun burada çok uzaktayız ve polis falan da çağıramıyoruz diyor. Yalnız bunlar bu arada söyleyeyim size yani bir gönderme gibi bir şey. Küçük küçük fotoğraflar koruyalım diye. Ha, kitap. Evet, 3 tane kör fare kitabıymış bu. İçine bırak bari, niye öyle attın ki? Evet, tamam. Şimdi o kempe doğru geleceğiz. Yani sağda solda bir şey bulamayacağız büyük ihtimalle de. Buradan düz gitsem geçiyorum. Gayet güzel. East ile South arasını tutsam yeterliktir benim için. Yani East ve South ise benim şu tarafa gitmem gerekiyor. Mantıken. Haksız mıyım? Pardon. Şöyle gitmem gerekiyor. Evet. Koş şimdi. <clears throat> Evet, müzikler başladı. Aa, balta mı yoksa o? Kırmızı o ne? Ne o kırmızı bir şey var? Kaykay mı o? Lija. Aa, ne iş var lan bunun burada? Harita sürekli gelişiyor. Ya ben balta diye çok sevindim ama balta değilmiş tabii ki de. Bunun Türkçesini bilmiyorum. Kaykay, buz, kar kaykay mı desek ona, ne ismi ne? Aşağıdan geçemem tabii ki de. Buradan geçebiliyor muyum zannetmiyorum. Şu anda bizi oraya da gidemiyoruz. Mecburen bu tarafa gideceğim. Artık baltayı bulmanın zamanı geldi gibi geliyor bana. Çünkü olaylar her geçen gün kızışıyor. Ve kendimizi koruyabileceğimiz bir şeyler olması lazım elimizde ki yol açmak için de çok işe yarıyor balta. Her şeyden önce o amaçla yani. Etrafa şöyle bakmak istiyorum yalnız. Doğru gidiyor muyuz? Doğru gidiyor olmam lazım. Evet, doğru yoldayız. Harika.
Dun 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 dun. Hoppa. Bu ne böyle? Aa.
There's some old snowmobiles out here.
Aha, kışta kullanılan
That's creepy.
Looks like one of the poor bastards was cruising across this pond and dumped it.
Snegavik. Snegahot.
That was not a fun hike back to civilization.
Çok çok eskiden kalma demek ki, ya da kışın buralar o kadar mı soğuk oluyor?
There's an old pond out here, not much more than a pile of mud. Do you have it on your map?
Küçük bir gölet gibi bir şey var diyor.
Ah, yeah, I know where you are.
Senin haritanda var mı? Evet, nerede olduğunu biliyorum dedi.
Yeah, where am I?
Pork Pond. There used to be a sign up for it, but, mofos kept stealing it.
Neredeyiz? Evet, haritamızda bir geliştirme daha yaptı.
Because it's called Pork Pond.
It's a good goddamn name.
Svingrot mu?
That sign would look great in a den, or, you know, anywhere.
Domuz göğsü mü? Pork Pond. Evet. Doğru yoldayız. Hadi bakalım hızlanalım. Her şey çıkıyor yani sağda solda. O yüzden böyle sağıma soluma bakıp gidiyorum. Bulduk.
Camp Arapaho.
You're there?
Yeah, I am.
Arapaho Camp'i. Evet, geldim.
It's been out there since the 50s.
I was never really into the idea of the scouts.
50 yıllardan beri oraya gitmedim diye, 1950'lerden.
There's something about men organizing boys around their ideals never sat right with me.
O kadar yaşlı değildir. Ben yanlış anlamış olabilir miyim?
Beware Webelos in large numbers.
Beware of anyone in large numbers.
Etrafından şöyle bir dolanayım. Oradan bir girişimiz yok şu anda. Bakmanın da bir anlamı yok. Öbür tarafa aşağı atlayalım. Şurada ne var? Her yerde bakmak istiyorum. Buralarda bir şey yok. Taş vesaire. Buradan da geçemiyoruz. Tek nokta herhalde orası. Geçebilmek için. Burada bir olay yoktur umarım. Yokmuş, tamam. Geçelim karşı tarafa. Bakalım orada ne olacak. Kamp alan var bir tane, onu bulacağız ama bizim işimize yarayabilecek. Büyük ihtimalle baltayı alacağız gibi geliyor bana. Öyle hissediyorum, bilmiyorum neden ama. Hadi bakalım, atla aşağı. O tarafa gidemiyoruz. Bu tarafı yoklayalım iyice.
Evet, geldik. Baya büyük alanmış. Ağaç, ateş çok uzun zamandır.
You ever talk to any of the scouts?
Scoutlar ile konuştun mu hiç dedik.
No, they haven't been out here in a while, and I generally don't have a lot to say to preteens.
Hayır, onlar uzun zamandır burada yoklar. Ve genelde ben onlar için söyleyebileceğim çok bir şeyim yok
Unless it's Brian Goodwin.
Well, if forced, I mean, I can make conversation with anyone.
diyor. Konumuz yok diyor ortak olarak konuşabileceğimiz.
Plus, it was sort of fun to hear about all of his nerdy hobbies.
What type of nerdy hobbies are we talking about with him? Like marching band?
Oh, no, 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 no. Like comics, model rockets, wizards and wyverns, you know.
Komiksler seviyormuş.
Ugh.
Hey, thanks to Brian, I can almost recall by memory the armor classes of most dragons.
The what?
Evet, küçüklük arkadaş gibi.
No, you can't.
Onun sayesinde
Hey, planar dragon's armor class. Let's see.
Okay, no, I believe you. We're good. We're good.
o çizgi romanlardaki karakterler hatırlıyorum dedi.
There are bear traps out here in the scout shelters.
Evet. Bunu da haber verdik.
Scouts are stalwart prey.
That's messed up. I guess these little shelters are where they keep the Webelos.
For the past 35 years, yeah.
Ne yapacağız biz burada? Ateş yok ki orada. Şu tentenin altı tente mi artık her neyse. Orada mektup var. Tuvalet kağıdı görüyorum. Bak.
Hey, Dee, they left something behind. It's like a memo from their boss.
Çalışanlar listesi mi?
Next few days, dropping into the thoroughfare on behalf of Dr.
Boss'tan bir yazı.
Simmons at Wapiti Station.
Evet, Wapiti'de bir yine orası.
Poverty Station.
Holy crap.
Keep reading.
Oh, I just thought I would maybe, stop there, let the mystery percolate.
My mother always said I would meet someone who'd give me a taste of my own medicine.
They're running a research site out there.
Ah, lapat kazmak için güzel.
He was worried about wildfires.
Someone is writing down our conversations. And now we find out there's a research site out here that we don't know about? What are they researching?
Evet, bir araştırma geçiyormuş onun içinde.
I mean, you and I aren't very interesting.
Us. They're researching us.
<laughs> Bizi arıyor, bizi araştırıyorlar.
You think they're studying you and me?
<laughs> Öyle mi düşünüyorsun?
I do, yeah. I mean, maybe it's about studying two strangers who talk every day.
Evet. Allah Allah, iki tane birbirini tanımayan insanları araştırıyor olabilirler dedi.
Like, if you put someone in isolation, you surprise what they do.
Yeah, that's what I think.
Ya saçmalama, ben şaka yaptın zannettim.
Well, fuck that.
Agreed.
I think we should allow for the possibility that this is all just a big misunderstanding, but God, if you saw what you said you did... Fuck, Henry.
Ya kullanamıyorum.
Yeah, I saw it.
Okay. So what's next?
Şimdi ne yapacağız?
I'm gonna do a scan for supplies and then figure out a way to get back over that ravine and hike towards the site.
Sounds good. Check in when you can, and keep an eye out for anyone following you.
Tam oraya gideceğiz de niye gidiyoruz abicim, anlamıyorum ya. Ver bakayım şunu. Kesebiliyor muyum? Al şunu. Kesemiyoruzdur kesin de. Yok. Ya buralara kadar sadece onu öğrenmek için mi geldik? Orada bir araştırma geçiliyor. O yüzden kapalı bir alan. 51. bölge tabi orada şaka olarak söylenildi ama kısmen ona benzer bir şeyler var tabi. Yani devlet tarafından gizlenmek istenilen, gizli kalmasını istedikleri bir araştırma var o tarafta. Ama bunu bilmiyoruz. Bunun detaylarını bize oyun verecek. Böyle bir yapıda şu anda oyun. Ve buraya yani o mektup için gelmiş olduğumuza inanamıyorum şu anda. Şunu basamıyorum üstüne de. Ayağımı kessin, çarpsın, parçalasın. Ah, buldum sanırsam baltayı. Evet.
I found an axe.
If one of the crew left it, that thing is actually called a Pulaski.
Axe.
It looks like an axe to me. This thing will be a huge help.
For both getting through the backcountry and getting through that fence.
Yeah, I'm out of here.
Evet, çok yardımcı olacak. Artık gidiyoruz. Baltamızı bulduk. Süper. Şunu keselim. Oh, ne güzel titredi ağaç. Hop, harika. Geçtim.
Are you there?
Şimdi geri döneceğim. Orada mısın?
I have a thought.
Bir şey geldi aklıma dedi.
Let's hear it.
Duyalım.
You heard someone in the bushes.
Orada ağaçların arasında birisini duydun
Yeah.
Okay, so let's assume we're being tailed.
mu?
Or you are, at least.
Evet, biri senin biri takip ettiğini düşünelim dedi.
Where are you right now?
Neredesin şu anda?
Just on my way back, in and out of trees in the middle of nowhere.
Geri dönüyorum.
Do you see anybody?
No, definitely not.
Birilerini görüyor musun? Hayır, kesinlikle değil.
All right, so tell me what you think of this.
O zaman bu düşünce hakkında ne düşünüyorsun dedi ve bize dinletti.
Did you just cough?
No.
Hayır.
Did you just cough?
Aa. Sen öksürdün mü?
No.
Hayır. Yani
Oh, fuck.
Fuck.
biri daha var.
There isn't any way someone, like another lookout, could be on this line, is there?
Evet, başka bir tower var mıdır diyor. Yani bizim yaptığımız işi yapan birileri var mıdır etrafta?
Not without tapping our radios.
Onda da telsiz vardır diye.
Get in your tower, shut the door. Don't leave and don't use your radio. I'll call you.
Oba.
Understand? I will call you.
Tamam. Evine dön. Kapıları her yer kapat ve otur dedi. Telsizde kullanma, ben seni arayacağım dedi. Anladın mı? Ben seni arayacağım diyerek böyle bir tedirgin etti açıkçası.
Thoroughfare Tower, this is Two Forks calling you for the, 50th time today.
15 kez, 15. kez çağırıyorum dedi. Bacaklarını da görmüş oldum.
The June fire continues to move in a southerly fashion. Delilah, for fuck's sake, answer your radio.
<laughs> Aha, cevap vermiyor.
Hello, sunshine. Sorry, went out for a little bit. What can I do you for?
Sen neden bu kadar mutlusun?
I didn't sleep a wink last night, and I've been going crazy for the past 6 hours of sunup.
Gözlerimi hiç kırpmadan uyuyamadım dün gece.
How are you so chipper?
Sen nasıl bu kadar mutlu olabiliyorsun?
Well, it's a new day. What a day, this day we've been given.
Bugün yeni bir gün.
Maybe I am actually asleep right now. Maybe I didn't stay up all night knowing that someone is...
I actually slept just great.
<laughs> Gayet, gayet iyi uyudum dedi kız yalnız.
Okay.
By the way, I was wondering if your Flora of the Shoshone info poster was still up inside your tower?
What?
It's just protocol that those stay up.
Şu mu acaba?
You know, info about your tower, the surrounding tree species, etc.
All right.
Asılı bir şey sordu. Şunu sordu sanırsam.
Just have a look at it. Make sure it's in ship shape.
Aa. Poster Flora. Flora neresi? Bu mu acaba? Evet, buymuş.
Okay, yeah, it's up. Why are you acting like this?
Niye böyle davranıyorsun?
Great. Just wonderful. Do you see the tree in the top row, second from the left?
Çok güzel. En üstten ikinci sol.
Sure. It's the,
No. You don't need to tell me. Just, internalize it.
Söyleme.
It's a great tree. And there's an area called, that tree's name in your sector that maybe you should take a midday hike to.
Evet, o ağaçların bol olduğu bir alana bugün gitmen gerekebilir dedi.
Maybe.
Oh, yeah, okay.
Oo. Tamam.
Maybe I should go for a hike.
Nothing like an afternoon in the Rockies, I tell ya.
Anladım, oraya gitmem gerekebilir.
Radio me the moment you get there.
Oraya gittiğinde haber ver dedi. Evet.
Which tree am I supposed to internalize again?
Top row, second from the left. Head to a place named after that tree, and you'll have a wonderful afternoon.
Soldan ikinci. Şurası. Top. Tamam. Şifreli konuşuyor kız. Şimdi anladık. Kız bize şifreli hiçbir şey olmamış gibi, yani biz onu fark etmemişiz gibi davranmaya çalışıyor. Ondan böyle konuşuyormuş. Artık oraya gidince anlayacağız. Şu ağaç dedi. <coughs> Cottonwood. Haritada bize bir işaret veriyor mu onunla ilgili Cottonwood'da. Çünkü nereye gitmem gerektiğini çok takip edemedim. Biz şu an şuradayız. Big Tree, Cottonwood. Evet, orası değil mi?
Cottonwood. Tamam. İşaretlemiş haritada. Cottonwood kısmına gideceğiz. Yani az önceki gittiğimiz yerlere gideceğiz. Niye tekrardan aynı noktaya gidiyoruz? Allah Allah, aklım şaşıyor abicim. Ve bu benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü önümüzü göremiyoruz. Oyunda neler bitiyor, neler oluyor anlamış değilim şu anda. İçine içine girdik hikayenin <laughs> ve bizi her an başımız belaya girebilir. Ama bu çok hoş. Kesinlikle çok hoş. Tahmin edememek çok güzel senaryo kısmında. Çok hoşuma gitti şu anda oyun. Yine devam edeceğiz ama bu bölüm burada bitireceğim. Bakalım neler olacak, neler yapacağız bir sonraki bölümde. Şimdilik benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenip paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza yeniyseniz de abone olun. Ve bir sonraki arka videolarda görüşene kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.